Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Seren. Bugün sizlerle birlikte Atatürk Arboretumu'nu geziyoruz. Burası bir canlı ağaç müzesi. Gelin hep birlikte burayı sizlerle keşfedelim. Hadi gelin başlayalım.
Atatürk Arboretumu nerededir? Arabayla ve toplu taşımayla nasıl gidilir? Açılış kapanış saatleri nedir? Hepsini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Ayrıca açıklama kısmında da bütün detayları bulabilirsiniz. Atatürk Arboretumu İstanbul'un huzur veren gizli bahçesi gibi özel ve sessiz bir yer. Tamamıyla doğayla baş başa kalıp yeşilin her tonunu görebileceğiniz, kuş sesleri arasında huzuru hissedebileceğiniz bir ağaç müzesi. Arboretum İstanbul Sarıyer'de Kemerburgaz-Bahçeköy yolu üzerinde yer alıyor. Belgrad Ormanı ile yan yana olmasına rağmen mangal dumanı ve yoğun kalabalığa maruz kalma stresi yaşamadan gezebileceğiniz bir yer. Bu park aslında bir müzede olduğu için koruma amaçlı çeşitli sınırlandırmalar ve uygulamalar var. Atatürk Arboretumu'na gittiğinizde bol bol fotoğraf çekip göl kenarında huzur dolu anlar yaşayabilirsiniz. Atatürk Arboretumu nerededir ve nasıl gidilir? Öncelikle bundan kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde yer alan Atatürk Arboretumu Kemerburgaz ve Bahçeköy yolu üzerinde yer alıyor. Belgrad Ormanı'nın yakınlarında, İstanbul Beşiktaş'tan da yaklaşık 35 dakika sürüyor. Atatürk Arboretumu'na araçla gitmek oldukça kolay. Önünde ücretsiz otoparkı da var. O yüzden çok kalabalık olmadığı sürece park sorunu yaşayacağınızı düşünmüyorum. Araçla gidecekseniz Maslak Sarıyer istikametine doğru gitmeniz gerekiyor. Sonra Orman Bölge Müdürlüğü'nü ve Hacı Osman'ı geçip Kilyos yolundan Bahçeköy'e ulaşabilirsiniz. Konum için de açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Buraya tıklayıp da haritalardan ulaşabilirsiniz. Eğer ki toplu taşımayı tercih edecekseniz metroyu da metrobüsü de kullanabilirsiniz. Ama bu iki seçenekte de yine bir otobüse binmeniz gerekiyor. Çünkü metroda veya metrobüste buraya yürünecek mesafede bir durak yok. Kullanabileceğiniz bazı otobüsleri detaylarıyla birlikte açıklama kısmında sizlerle paylaşıyorum. Burası otopark kısmı. Tabii ben pandemi zamanında geldiğim için oldukça boş ve ücretsiz otopark. Burası giriş kısmı. Kuş seslerini sizler de şimdiden duyabiliyorsunuzdur. Turnikelerden ve X-ray'den geçiliyorsunuz. Burada çantanız detaylı bir şekilde aranıyor. İçeriye yiyecek, içecek, tripod, drone gibi malzemeleri sokmak kesinlikle yasak. Çünkü burası bir canlı ağaç müzesi ve bir koruma alanı. O yüzden sadece su ile içeriye girmenize müsaade ediliyor. Giriş ücretlerinden ve açılış kapanış saatlerinden de bahsettikten sonra gelin gezimize bir başlayalım.
Arboretum 8.30 ve 5 saatleri arasında ziyarete açıktır. Ancak pandemi sürecinde eğer ki ziyarete gidiyorsanız saat 10 ile 4 arasında açık olduğunu lütfen göz önünde bulundurun. Bilet fiyatlarına gelince yetişkinler için 20 lira, öğrenciler için 7,5 lira. Eğer ki öğrenci kartınız varsa da göstermenizi isteyeceklerdir. Burası giriş kısmı. Bilet alırken zaten bir broşür veriyorlar. Güzergahınızı o broşürdeki plana göre de belirleyebilirsiniz.
Bildiğiniz üzere ağaçlar da birer canlıdır. Burada da ağacın yaşı nasıl hesaplanır bundan bahsetmek istiyorum size. Bir ağacın yaşını kütüğün üzerindeki koyu renkli halkaları sayarak hesaplayabiliriz. Burada da yaşamını yitirmiş, artık canlı durumda olmayan ağaç türlerine ait gövdeler, kütükler yer almakta. Buradaki büyüteçlerle ağaçların damarlarını ve çeperlerindeki halkaları detaylı bir şekilde inceleyebiliriz.
Senin bunu yine de üstü çıkarman lazım.
Direkt o zaman arkadan alıyorum. Yürüyüş almıyor. Tamam. Bir dakika. Kendimi normal çekeceğim. Bir dakika. Sen yap. Sen hareketini yap. Sen yap.
Oğlum sen benim nasıl olacaksın?
Kırmızı telefondan yıldızı çeksin.
Sen beni bırak.
Sen de beraber çekelim mi?
Sen beni
Hayır, nasıl bırakayım seni direkt yere?
Ben böyleyim.
Direkt aşağı. Direkt aşağı.
İki elinlik bırak.
Direkt kaplumbağaları yanına.
Gel oğlum kaplumbağaları çek.
Benim için huzur dolu ve harika bir gezi oldu. Umarım sizler de videoyu keyifle izlemişsinizdir. İstanbul'da gezilecek yerler arasında ilk sıralarda yerini aldı bu mekan. Burayı mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.